Ben e, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Van'ın Bahçesaray e, Kartal Köyü şu an ismi ama aslında Ferhat Ayran Köyü ismi geçiyor. Burada e, dünyaya gelmişim. yirmi yıla aşkındır Van'da esnaflıkla uğraşmaktayım. E, siyasi hayatım eski çocukluktan beri ben insanlara faydalı olmasını isterdim. Ondan dolayı ben siyaseti seçtim, siyasete girdim. Ee, Allah nasip ederse, Allah e, bize nasip ettikten sonra biz de insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz.
Niye bağımsız milletvekilliği?
Ben partileri sevmediğim için, ben halkımı sevdiğim için, halka, ben Van halkına düşkün bir insanım. Vatanımı seviyorum, milletimi seviyorum. Partileri sevmiyorum, ben sevmediğim için. Yani,
Yani siyasi parti olmadan siyaset yapma taraftarısınız.
aynen öyle, aynen öyle. Bir de e, mesela e, millet e, soruyor bir siyasi, siyasi deyince hemen yalancılık kafasına geliyor. Biz de bunu tam tersine çevirmek istiyoruz. Benim şahsi görüşüm bu.
Yani diyorsunuz, siyaset, dey- siyaset deyince halkın arasında yalancılık mı aklına geliyor?
Mesela, yalancılık geliyor, evet. Kime sorarsa o geliyor. Biz de diyoruz ki aslında siyaset yalancılık değil, yöneticiliktir. Biz de bu anlayışla bağımsız giriyoruz. Allah'ın izniyle bugüne kadar hiç kimseye ben şu vaadi veriyorum, ben bu vaadi veriyorum demiyorum. Niye? Çünkü e, bir insan bir vaat verdiği zaman, yerine getirmediği zaman ne oluyor? Münafık oluyor. Ha, e, birkaç günlük e, dünya hayatını, <laughs> ahiretini e, karalamak bence iyi bir şey değil. Yani kim yapıyorsa yanlış yapar. Biz onu inşallah bu yanlışa girmeyeceğiz.
Peki halk niye İdris Ahi desin? İdris Ahi'yi niye seçsin? Yani siz vatandaşa ne yapacaksınız? Seçilirseniz ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Anladım, çok teşekkür ederiz. Bizim yapacağımız şu, halka hiçbir vaadim yok. Her zaman soruyorlar, sen vaadin nedir? Benim vaadim şu, bugüne kadar yapılan siyasetçilerin yaptığını ben tam tersini yapacağım inşallah. Ee, söz verip yerine getirmemişler. Ben de söz vermeden inşallah insanlara faydalı olacağım. Ee, Allah nasip etti diyelim, nasip oldu, kazandık. İnşallah da kazanacağız. Halkın tebessümü çoktur. Bakıyoruz piyasada e, bugün her insanın dilinde İdris Ahi'nin ismi geçiyor, dolaşıyor. Allah'ın izniyle bir güzel bir tebessüm var. Kazanma şansı da inşallah çok yüksektir. Halkıma güveniyorum. Van halkına güveniyorum. Ee, kazanırsam ne yaparım? Ben kazanırsam bu sözü veriyorum Van halkına. Ben evimi burada Ankara'ya taşımayacağım. Allah'ın izni kuvvetiyle Ankara'yı Van'a taşıyacağım. Ne demek Ankara'yı Van'a taşımak? Ben mecburi günlerden, toplantı günlerden haricinde zamanımızı Van'da geçireceğim.
Aa, zamanımı gelip burada birebir halktan biri olduğum için halktan birebir görüşüp sorunlarını alıp e, meclise taşımak ve orada da takipçisi olmak. Benim Van halkına vaadim budur. Bütün siyasi partilerde e, çağrım şu. Herkes kendi tabanındaki insanlarını akıl selime davet edilmesini. Bunu e, bütün partiler dahil. E, bugün hiç kimse zorbalıkla, e, kırımla, öldürmekle bir yere varamaz. Bunu herkes, halkımız da uyanmış, bunu biliyor. Allah'ın izniyle. Ben şunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Bütün insanları Allah'a kul olmaya davet ediyorum. Kendimden dahil. İnsanlara kul olmaya değil. Allah'tan başka kimse de korkmasınlar. Bütün insanlara bunu çağrıda bulunuyorum. Ee, Allah'tan korksunlar, kulda korkmaya, korkmaya ne gerek var? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Diyor ki, e, insanın en hayırlısı kimdir? Buyuruyor diyor, insanın en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır. Madem ki insanın en hayırlısı faydalı olanıdır, neden birbirimizi kıralım? Bu dünya büyüktür. Her, hepimize yeter. Bu vatan hepimize yeter. Kürdü, Türk'ü, Arabı, Çerkezi, herkes. İnsan eşref-i mahlukattır. Madem ki insan eşref-i mahlukatsa o zaman birbirine saygı duyman lazım. Doğrudur. Aa, e, onun için ben bütün insanlara, özellikle özellikle siyasi partilere e, şu e, çağrıda bulunuyorum. Birbirini severek, biz birbirimizi düşmanı değiliz. Birbirimizi rakibiyiz. E, herkes tatlı dille, iyilikle, güzellikle insanlara gitsin, davanı, derdini anlatsın. Ha, e, ister oyunu verir, ister vermez. Bugün ben bir İdris Ahi olarak, bağımsız milletvekili adayı olarak ben seni zorla veya herhangi bir insanı zorla oyunu alabilir miyim? Mümkünatı yoktur. Onun için ben insanları niye üzeyim? Hani niye kendi... Bak kim yaparsa, İdris Ahi yaparsa, B D P yaparsa, A K P yaparsa, M H P yaparsa, Saadet yaparsa, kim yaparsa yapsın, zorluğu gösteren kendisi kaybedecek.